İyi akşamlar dostlar. yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört on sekiz on üçte seans biter bitmez kamu aydınlatma platformuna Otokar Otomotiv ve Savunma Sanayi A Ş'den ihale süreci ve sonucu hakkında bildirim geldi arkadaşlar. Aslında daha önce bilinen bir ihaleydi. Romanya dört çarpı dört taktik tekerlekli hafif zırhlı araç ihalesinin sonuçlanması. Tabi arkadaşlar burada im-, sözleşme imzalandığına dair bir be-, bildirim var. Çünkü biliyorsunuz ki yirmi Mart ve dört Ekim'de bununla ilgili haber gelmişti. Tabi sonuç nokta koymadan da arkadaşlar bazen sıkıntı olabiliyor. İhaleler iptal olabiliyor. Yani dikkat etmek lazım. Şimdi bakın burada ne diyor arkadaşlar? İhale bedeli dört milyar iki yüz on iki yüz altmış üç bin iki yüz seksen altı nokta altı yüz elli beş arkadaşlar. Rom, Rumen lei olarak geçiyor. Şimdi e, ortaklık payına düşen kısmın kamuya açıklanan son gelir tablosunun brüt satış hasılatının oranı yüzde yüz on üç arkadaşlar. Gayet de büyük olduğunu zaten burada görüyoruz. Bakın ne diyor hemen şöyle bakalım. Ha, ihale sonucu ihale makamı tarafından sözleşme görüşme için resmi davet yasının şirketimize iletilmesi sonrasında sözleşme imzalanmıştır. Olay bu. Şimdi toplam tutarı K D V hariç işte Roman Rumen lei dört milyar iki yüz milyon Rumen lei arkadaşlar. Güncel kurla otuz bir milyar T L olan sözleşme kapsamında ilk iki yüz yetmiş sekiz adet otokar tesisinde kalan kısmı ise ileride belirlenecek bir yapıda Romanya'da üretilecek olan toplam bin elli dokuz adet arkadaşlar e, hafif zırhlı araç ve bunlara konu bazı entegre lojistik destek hizmetleri bulunuyor. Bunda anlatılık arkadaşlar. Şimdi e, ayrıca diyor Otokar'ın sözleşme kapsamındaki yükümlülükleri ve tahsil edeceği avansın teminatı olarak toplam tutarı K D V hariç yaklaşık iki milyar ron arkadaşlar Rumen lei on dört buçuk milyar T L teminat mektubu farklı tarihlerde ihale makamına iletilecektir diyor arkadaşlar. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar sonucunu hayırlısıyla bitirirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.